Tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, iki bin on yedi etkinliğindeyiz. E, bu köyü nasıl üçleyebiliriz? E, hemen onu anlatayım kısaca. Öncelikle şuradaki Tesla'ya e, bir balon atmanız yeterli olacaktır. E, daha sonrasında bir tane şuraya minyon atalım. Şurayı yok etsin. E, ve şuradan e, savaş makinemizi bırakıyoruz. Ardından minyonları, kalan minyonları böyle dağıtalım. Balonlar şöyle üçlü şekilde. Can azaldığında basalım savaş makinemize. Şuradaki Tesla'ya bir bebek ejder, iki bebek ejderi saklıyoruz. Ee, elimiz şurada olsun. Olabildiğince makinede. Kalan iki bebek ejderi de şu depolara yollayın tank için, tanklamalar için. Gördüğünüz gibi sanırım üçlemeyi başardık. Ve bu şekilde kolay bir şekilde siz de üç yıldız alabilirsiniz. Ee, sonraki oyunlarda, e, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.